Kış bu yıl beklenenden biraz daha erken geldi. Yurdun büyük kesiminde yoğun kar yağışı ve tipi etkili oldu. Bolu'da Kartalkaya ve Arkut Dağı Kayak Merkezi'nde kar yağışı etkisini gösterdi. Köroğlu Dağları'nda yer alan iki bin iki yüz metre rakımlı Kartalkaya'da etkili olan sağanak gece saatlerinde hava sıcaklığının düşmesiyle yerini kar yağışına bıraktı. Kayak merkezi beyaz örtüyle kaplandı. Gerede ilçesinde yer alan Arkut Dağı Kayak Merkezi'nde de gece saatlerinde kar etkisini gösterdi. Kayak merkezinde kar kalınlığı beş santimetreye yaklaştı. Kar yağışı birçok ilde de hayatı olumsuz etkiledi. Birçok ilde aniden bastıran kar yağışı nedeniyle ulaşımda aksamalar yaşandı. Tokat'ta dün akşam saatlerinde mevsimin ilk karı yağdı. Tokat'ta dün akşam saatlerinde mevsimin ilk karı yağdı. Yağmur yüksek kesimlerde yerini kara bıraktı. İl genelindeki yüksek kesimlerde kar yağışıyla beyaza büründü. Gümüşhane, Giresun ve Ordu'da ise hava sıcaklıklarının düşmesiyle birlikte yüksek kesimlerle bazı yaylalara kar yağdı. Torul ilçesine bağlı iki bin üç yüz rakımlı Silva Yaylası'ndaki vatandaşlar kar manzarasıyla karşılaştı. Yaylalardaki kar yağışını bazı vatandaşlar cep telefonlarıyla kayıt altına aldı. Erzincan-Sivas Karayolu Kızıldağ geçidinde başlayan kar nedeniyle ulaşım güçlükle sağlandı. Olumsuz hava koşullarına hazırlıksız yakalanan yük taşımacılığı yapan çok sayıda çekici araç kayarak yolun kısmen kapanmasına neden oldu.